Ha? Beni asla ezip geçemeyeceksin muhteşem stil Çünkü ben kötü adamım Aa, Anlaşılan sen tekerimin rüzgarını ee, Hiç hesaba katmıyorsun ninja. Aaaa tekerinin rüzgarı çok güçlüymüş sanırım <laughs> I'm so glad şeyi kurtarma motoru planı <laughs> neden? <laughs> hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Çok iyi fikir DJ. Böylece a sabit durabilir. Tamam şimdi yerine geç. Ve işaretimi bekle. <laughs> Klipe destek zamanı. cemiyet ve Yen değerli toplu olmalısın. Zoom başla. Plan işe yaradı. Ne? Şimdi üçüncü aşama. Dikkat dağıtmaca. Look, not the top. Yes, yes. Ben geçerken burada buldum. Böyle robota benzememiş miyim? Ne dedin? Vurun bırdı. Oh, uzaktan kumandası bu. Düşünce kutudan fırlamış olmalı. Vurun bırd dediğin şey ne? Oo. ...düşündüğüm gibi değil. <laughs> Scootio, şu uzaktan kumandayı sana verirsem... ...onu durdurabilir misin Methodik acaba? Mekanik bir şey. Çözerim herhalde. Yaptın yapacağını. Her paket asıl sahibine teslim edilecekti. Rastgele birine verilmeyecekti. Oho, hemen iki bulup o paketi geri almam gerek. Kurtarılacak bir motor bulalım. Zoom kamera başla. Gidip hemen kurtarayım o zaman. Hı? Sık dişini küçük teker. Ricky seni kurtaracak. Şimdilik rampayı en küçük boyuna getireyim. En azından alışana kadar. Evet, işte başlıyorum. Gayet iyiyim. Düşündüğümden daha çok zıplattı o kadar. <gülüyor> <gülüyor> ha! <gülüyor> Haklıymış. Fena zıplatır. O zaman daha çok pratik yapmalısın. Çok iyi fikir DJ. Ve bunun en iyi yolu da kurtarılacak birini bulmaktır. Hadi arkadaşlar. Sağ olun. Söyleyin bakalım. Gösterimi beğendiniz mi? Şey biz aslında şey yapamadık. Tükürüm potladı. Evet muhteşemdi değil mi? En iyi gösterimdi. Bir tek son numaram hariç. Sanki biraz eksik kaldı. Her neyse. Görüşmek üzere. Ne? Ee, aa, bir dakika. Ee, e. Ha? Baksana. Şunu bir daha yap. Bunu mu diyorsunuz? Evet. <laughs> i̇şte bu. Son numaram için aradığım şey bu. Bunu hemen denemem lazım. Siz de izlemek ister misiniz? <gülüyor> evet. <gülüyor> Hadi. <gülüyor> şemsi değil daha da muhteşem oldu. Olağanüstü bir uçuştu. Muhteşimdi. İnanılmazdı. Gördüğüm en güzel şeydi. Onu getirdiğiniz için teşekkür ederim. <laughs> bir motor ekibi olmadan hiçbir şeydir. Gördüğüm kadarıyla siz de harika bir... Hız <laughs> kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. İli. Seni gördüğüme çok sevindim kuzen. Şimdi seni aşağı indireceğim, tamam mı? Ee, nasıl yapacağını biliyor musun? <laughs> ben bu işi her zaman yapıyorum. Sanırım en sevdiğim kuzenim sensin. Hadi arkadaşlar sıra sizde. Bunu nasıl yaptığını bana da öğret. Harikaydın. <laughs> Eminim bunu sadece Ricky yapabilir. Alkışlar kuzenim için. <gülüyor> <Harika>. <gülüyor> Bayağı hızlıymışsın. Evet sen de öyle. Hadi Rukiye! Hadi şur. Hadi, hadi, düşün. <laughs> hadi <dönüşür. gülüyor> Düşündüğümden çok daha hızlısın. <laughs> Şimdi ne yapardı? İmdat, ha? lütfen biri yardım etsin. Yardım ederdi. Benim de yapacağım bu işte. Pız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Burada bir çukur var ve ben geçemiyorum. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en kötü şey. Yoksa bu muhteşem stil mi? <laughs> Bu senin yer çekimini kaldıran ışının mı? Evet o. Oh. Steel özel ışınıyla yer çekimini bile aştı. Uhu. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en güzel şey işte. Aa, ama bitti. Teşekkür ederim muhteşem. <laughs> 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 yine yanlış tarafa gittim değil mi? stil devreye geziyor Kimin yardıma ihtiyacı olursa stil orada olur. zor durumdayım. Tamam Tut korkma. Ben buradayım. Seni kurtaracağım. Hepimiz buradayız. Evet. O da seninle güvenebilirsin Tut. <laughs> Şimdi aşağı in Tut. Sakin ve dikkatli. İnemiyorum. Korkuyorum. Korkma Tut. Senin için buradayız. Görmüşken pizzada yeriz. Loop. Ne Loo. var? Loo. Pizzacı hemen şurada. Hayır Toot, yapabilirsin. Bu kumanda... Yani abin sana yardım ederse, sen her şeyi yapabilirsin. E, e, tamam, e, deneyelim. Hadi, birazcık aşağı. Evet, Aa! <gülüyor> <gülüyor> Dikkat Aa! et! Aa! Aa! Toot! Ha? Ha? Daha yavaş, kopmasınlar. Sen iyi misin? Evet, galiba. Hadi, yapabilirsin. ¡Ah! ¡Ah! ¡Evet! ¡Ah!